Karşımızda yeni Toyota Corolla bir nokta altı C V T yani Multidrive S şanzımanlı versiyon. Bu otomobile kısa bir tur atacağız. E, yola çıkmadan önce aracın etrafında kısaca dolaşıp neler değişmiş bir göz atalım. Çok hoş, göze güzel gelen L E D aydınlatmalar var. Eski versiyonda tabii böyle bir şey yoktu. Amerikan versiyonlarından farklı olarak krom çıta bu araçta mevcut ve krom çıta far grubun içine kadar girerek görünümü biraz daha çekici hale getiriyor. Aracın uzunluğu seksen milimetre artmış. Genişliği on beş milimetre artmış. Dingil mesafesi tam yüz milimetre artmış ve iki nokta yedi metre bir dingil mesafesi var. Yükseklikte çok ufak bir azalma var. beş milimetre kadar bir azalma var. Bagaja bir göz atalım. Bagaj dört yüz elli iki litre hacme sahip. Ee, arkada benim kendi kişisel eşyalarım var ve kendi otomobil için almış olduğum bir adet motor yağı mevcut. Tabii ki, e, şu an için yapacak bir şey yok. Orada durmak zorunda. Tutamaktan tutup bagajı kapatıyorum. Arka koltuğa öncelikli olarak geçeceğim. Arka koltuktaki diz mesafesi çok çok iyi. Bu sınıf standartlarının üzerinde bir diz mesafesi var. Görüleceği gibi yaklaşık on beş santim kadar diz mesafesi kalıyor. Ben nizami oturumda bel boşluğunu aldım. Dik oturuyorum. Ama şu anda kafam tavana değiyor. Böyle bir sıkıntı var. Omuz mesafesi yeterli. Tabii, e, bu sınıfta biraz daha iyi olan modeller mevcut bu konuda. Mesela Fluence gibi. Bardaklıklı kol dayama. Soket. E, burada tutamak yok. Bu çok iyi bir şey değil. Buraya uzanmak gerekiyor tutamak atmak için. Burada olsa daha kullanışlı olabilirmiş. Pet şişe gözü ve eşya gözü. Eşya filesi bu tarafta yok, bu tarafta var. Ön konsolda Auris'ten çok büyük izler var. Orta kısım tamamen Auris'i hatırlatıyor. Bununla beraber yan taraftaki havalandırma ızgaraları Auris'te yuvarlakken bu araçta geleneksel çizgili formda havalandırma ızgaraları var. Şanzımanın sport düğmesi, park sensörü, bir adet eşya gözü, İçinde U S B ve e, harici müzik çalar A U X girişi. Çift bölgeli klima. Bunun e, hızlı, yumuşak ve orta olmak üzere seçenekleri var. Tabii ki buradan üfleme hızını bu şekilde ayarlamak mümkün. Bluetooth bağlantısı şu an benim cep telefonumla bağlandı. Dik ön konsol herkese hitap etmese de e, kalitesi üst taraflarda fena değil, e, yumuşak dokunuşlu malzemeler var. Burada da biraz daha sert kullanmış ama burası da yeterli. Sonuçta kompakt sınıf için e, bunlar olağan durumlar. Buradaki döşeme ise tabii ki sert ama kaput tamamında deri kaplama ihmal edilmemiş. Araç kendi kendine park edebiliyor. Otomatik park sistem var. Çekiş kontrol sistemi, bir adet ufak eşya gözü. Direksiyon açısı eskisine göre biraz daha aşağı doğru getirilmiş. iki derece kadar daha aşağı itilmiş ve bu sayede e, sürücü otomobile daha hakim olabiliyor. E, bununla beraber direksiyon ileri geri ve yukarı aşağı yaptığı e, yol da arttırmış. Bu şekilde farklı vücut ölçülerine sahip insanların daha kolay şekilde e, araca adapte olması hedeflenmiş. Şimdi yola çıkma zamanı, kısa bir tur atacağız. Ama öncelikle şuralarda bir göz atalım. Bir adet kapaklı eşya gözü, bu çift parça olarak açılıyor. Toyota Corolla bir nokta altıda yüz otuz iki beygir güç ve yüz altmış Newton metre tork üreten benzinli motor bulunuyor. E, bu motor sürekli değişken oranlı C V T adı verilen bir şanzımanla kombine edilmiş. İstersek bu şanzımanı daha önceden hazırlanmış programlar üzerine kullanarak adeta e, bir manuel şanzıman gibi kullanmak da mümkün. Şu an altıncı viteste yediye attım. altı, beş, dört, üç, Tabii ki vites arttırdı gene kendiliğinden. Her vites artışında devir aşağı iniyor ve geleneksel bir otomatik şanzımanmış gibi bu otomobili kullanmak mümkün. Bu şekilde drive modundaysa dip gaz yapıldığı zaman motor devri altı bin devir civarında sabitleniyor ve araç o şekilde kesintisiz olarak hızlanıyor. Şu an yüz kilometre bölü saatte gidiyorum. Yapıştırdım. altı bin devirin üstüne sabitlendi motor devri ve araç kesintisiz hızlanıyor. Bu araçta Auris'ten farklı olarak arka süspansiyon sistemi torsiyon çubuklu, daha basit bir sistem. E, tabii ki yol tutuş olarak da özellikle ekstrem durumlarda, uç durumlarda biraz daha sinirli tepkiler veriyor arka taraf. E S P standart, korkmaya gerek yok. Ama tabii ki, e, çift salıncaklı süspansiyon olsa arka tarafta daha güzel olurdu. Ayrıca bu tip süspansiyonlar, yani şu an kullandığım Corolla'daki süspansiyon gibi süspansiyonlar, torsiyonlu sistemler genelde tümseklerde, özellikle belediye tipi tümseklerde arka yolcuları biraz daha fazla sarsıyorlar. Bu araçta da bu söz konusu. Bunu tecrübe ettim. Şu an otoyolda bunu gösterebilmem mümkün değil ama bu yaşanan ve bilinen bir şey.
Karşımızda bir sol sert viraj. Vitesi manuel alıyorum. beş, dört, üç, iki. İçeriden gireceğim. Viraj buna müsait. Evet, çok güzel girdik. Ve tekrardan ivmeliyoruz.
Yeni Corolla'nın park etme sistemini deneyeceğim şimdi. Düğmeye bastım, park yeri almaya başladı. Park yerini gördü. Geriye takıyorum. Elimi direksiyondan çektim. Direksiyon ileri doğru toparladı. Ve park manevrası başarılı şekilde sona erdi.